TRT Anadolu'dan herkese merhaba sevgili seyirciler. Ben Nazlı Erkan. Anadolu'da Üretim programına hoş geldiniz. Bugün yurt dışı yaşam, eğitim ve sağlık alanında danışmanlık hizmeti veren merkezlerden bahsedeceğiz. Ve konuyla ilgili olarak da İstanbul'dan Şevki Akaydın stüdyo konuğum olacak. Kendisiyle merkezlerinde verilen hizmetleri ve oluşturdukları programları konuşacağız. Aynı zamanda yurt dışı planlarımız için danışmanlık hizmeti veren merkezlerden faydalanmamızın bizlere ne gibi artıları olacağını, avantajları olacağını soracağız konuğumuza. Programımıza başlamadan önce mail adresimizi de hatırlatmak istiyorum. anadoludaüretim@ybtb.org.tr adresinden tüm soru ve görüşleriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Şevki Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Özellikle Kanada, Amerika ve İngiltere için yaşam, sağlık ve eğitim alanında oluşturduğunuz programlarınız var. Bunlar hakkında detaylı bilgiler alacağız sizden.
Doğrudur.
Yine bunların yanı sıra göçmenlik vizeleri hakkında sorularım olacak. Ankara Anlaşması vizesi ve Green Card çekilişleriyle ilgili başvuru şartları ve bu vizelerin bizlere sağladığı hakları sormak isteyeceğim.
Evet. Tabii ki.
Ama bunların öncesinde sizi tanıyarak başlamak istiyorum. Kısa bir özgeçmiş alalım sizden. Sonrasında merkezinizin kuruluş aşamalarını dinleyelim.
Tabii ki. Ben İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun oldum. Daha sonrasında İngiltere'de Saray Üniversitesi'nde master yaptım.
Hı hı.
Bir süre İngiltere'de yaşadıktan sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de, Kanada ve İngiltere'de kendi alanlarında öncü firmalarda üst düzey yönetici olarak çalıştım.
Hı hı.
Kanada'da operasyonlardan sorumlu direktör olarak, İngiltere'de Avrupa'da stratejilerden sorumlu direktör olarak çalıştım.
Hı hı.
Toplam 15 yıl yurt dışında kaldıktan sonra Yeni Bir Hayat şirketini kurarak 2011 yılında Türkiye'ye döndüm, İstanbul'a döndüm.
Türkiye'ye dönüş geçen yıl oldu o zaman.
Geçen yıl oldu, evet.
Bir de Kanada'da göçmenlik danışmanlığı eğitimi aldınız.
Evet, doğrudur.
Hı hı.
Kanada'da bir sene göçmenlik danışmanlığı, göçmenlik hukuku üzerine eğitim aldım.
Evet, bu merkezlerin kurulmasında, danışmanlık hizmeti merkezlerinin kurulmasında bu eğitimlerin alınması şart mı peki?
Evet. Kanuni olarak şart değil. Türkiye'deki birçok merkeze baktığımızda çalışanlar ya da danışman olarak görev yapan kişilerin böyle bir eğitim almadığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak en doğru bilgiyi vermek, göçmenlik hukukundaki değişiklikleri, güncellemeleri takip edebilmek için, artı nihai hedefe, yani kişinin göçmenlik başvurusunun başarıya ulaşabilmesi için böyle bir eğitim almak tabii ki gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. 15 yıl yurt dışında bir yaşam öykünüz var aslında.
Doğru, doğru.
Sonrasında Türkiye'ye dönüş yaptınız geçtiğimiz sene.
Türkiye'ye dönüş yaptık, evet.
Peki bu merkezin kuruluş fikri nasıl doğdu?
Şöyle ki benim yurt dışında bulunduğum dönemde devamlı gözlemlediğim bir gerçek vardı. Aslında biraz da acı bir gerçek. Yurt dışına çeşitli sebeplerle bu yerleşmek için, sağlık için ya da eğitim için giden kişilerin çok fazla bilgi sahibi olmadığını gördüm.
Hı hı.
Gerek gidiş yöntemleri olsun, gerek orada bekleyenler kendilerini, sağlık için giden bir kişi çok iyi bir hastane doktor bilmeden bile Amerika'ya gidip tedavisini yönlendirmeye çalışıyordu.
Hı hı.
Hep kulaktan dolma bilgilerle kişilerin hareket ettiğini gördüm.
Örneğin İngiltere'ye turist vizesiyle gidip orada daha sonra kaçak kalarak yerleşmeye çalışan kişileri gördüm.
Hı hı.
Oysa birçok kanuni yollarla İngiltere'ye, Amerika'ya, Kanada'ya yerleşmek mümkün. Sağlığınıza şifa bulmak, sorunlarınıza şifa bulmak mümkün. Dolayısıyla hem kendi tecrübelerimi, bilgilerimi aktarabileceğim, uzman bir kadronun öncülüğünde kişilere en doğru bilgiyi verecek, yeni bir hayata başlamalarına yardımcı olabilecek bir merkez kurma fikri oluştu bende.
Hı hı.
Bu sebepten de Yeni Bir Hayatı kurdum.
Ekibiniz kaç kişiden oluşuyor şu anda?
Toplam olarak bizim Amerika'da, İngiltere'de ve İstanbul'da ofisimiz var. Toplam olarak 30 kişiye yakınız.
Evet.
İstanbul'daki ofisimizde 7 arkadaşımız var, İngiltere'de 2 arkadaşımız var, Amerika'da diğer arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Toplam olarak 30 kişiyiz şu anda.
Şimdi Türkiye'den göç alan ülkelere baktığımızda Amerika, Kanada, İngiltere, Avustralya, Almanya geliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama siz İngiltere, Kanada ve Amerika için programlar sunuyorsunuz.
Doğru, doğru.
Bunun nedenini öğrenebilir miyiz?
Şimdi kuruluş felsefemiz zaten kendi tecrübelerimi aktarabilmekti. Ben 3 ülkede yaşadım. 3 ülkenin hem sistemini hem artılarını eksilerini çok iyi biliyorum.
Birebir yaşadığınız için değil mi?
Birebir yaşadım. Evet, evet. Yani dolayısıyla amacımız zaten kişilere sadece bir göçmenlik başvurusu yapmak değil.
Hı hı.
Tümüyle A'dan Z'ye kadar artı ve eksilerini anlatarak bir hizmet sunmak. Dolayısıyla kendi tecrübelerimin olduğu, bir ekibimizin olduğu ülkeleri tercih ediyorum.
Hı hı.
O yüzden İngiltere, Kanada ve Amerika var.
Amerika üzerine programlar, organizasyonlar geliştiriyorsunuz.
Evet.
Peki servislerinizden bahsedelim. Daha çok merkezinizde oluşturduğunuz programlar neleri içeriyor?
Tabii ki. Şimdi üç birimimiz var bizim. Yeni Bir Hayat Yurt Dışı Yaşam. Yurt dışı yaşamda İngiltere, Kanada ve Amerika'ya daimi olarak yerleşmek isteyen, göçmen olarak gitmek isteyen kişilere ve ailelere hizmet sunuyoruz.
Hı hı.
Yeni bir başlangıç yapmalarına yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Yurt dışı sağlık birimimiz Amerika'da teşhis, tedavi, donasyon ya da amerikada doğum şeklinde hizmetler sunuyor.
Hı hı.
Yani bebeğinize farklı bir gelecek sunmak istediğinizde Amerika'da doğum hizmetimizi öne çıkartıyoruz. Bir de yurtdışı eğitim var. Bu da öğrenci arkadaşlarımıza gerek üniversite eğitimleri için gerek dil okulları için yurt dışında yine Amerika, Kanada ve İngiltere olmak üzere eğitim hizmeti sunuyor.
Hı hı. Genel olarak yurt dışında yaşamayı cazip hale getiren unsurlar neler oluyor? Bunları dinleyelim sizden.
Tabii ki aslında birçok unsur var. Tamamen kişinin hedeflerine, beklentilerine bağlı. Bu ekonomik olabilir, çok daha iyi bir gelir düzeyi olabilir. Bugün artık global bir dünyada yaşıyoruz. Kişiler ülkeler arasında seyahat ediyor. Farklı iş şirketlerde, farklı iş kollarında, farklı ülkelerde çalışabiliyor. Dolayısıyla kendi iş tecrübelerini, iş bilgilerini geliştirmek için gitmek isteyebilirler. Çocukların eğitimi birçok kişinin aklında olan bir soru. Yurt dışında eğitim almasını istediği için ailece oraya yerleşip yeni bir hayata başlamak isteyebiliyorlar.
Evet.
Yani kişiden kişiye değişiyor ama genel olarak baktığımızda mutlaka kişilere olumlu birçok değerde katmış oluyor yurt dışında yaşam.
Hı hı. Sizinle iletişim kurulabiliyor.
Bizden e-mail ile iletişim kurabilirler. Web sayfamız üzerinden www.yenibirhayat.com.tr üzerinden iletişime geçebilirler. Telefonla iletişime geçebilirler.
Hı hı.
Her Aslında birebir olarak ofisimize İstanbul'da iseler, ofisimize gelerek iletişime geçebilirler.
Aslında en iyisi birebir, değil mi iletişim?
Tabii ki karşılıklı görüşmek, tabii ki.
Hı hı. Her şeyi daha detaylı konuşabiliriz, daha iyi anlayabiliriz amaçlarımızı, farkındalık yaratmak için birebir görüşme daha iyi gibi görünüyor.
Tabii ki. Kesinlikle. Kesinlikle. Biz de özellikle ona çok dikkat ediyoruz görüşmelerimizde. Gerçekten böyle bir adım atmak doğru mudur değil midir diye karşılıklı değerlendirmeler yapıyoruz. Orada bekleyen hayatın artılarını eksilerini sunuyoruz ki kişiler çok daha sağlıklı, bilinçli bir şekilde yeni bir hayat adım atsınlar diye.
Hı hı. Bilinçli bir şekilde. Danışmanlık hizmeti veren merkezlerle başvurduğumuzda ne gibi artılar kazanmış olacağız? Özellikle hatasız başvuruyu doldurmanın öneminden bahsediyordunuz.
Evet, kesinlikle.
Bunun yanı sıra neler katacak bize?
Şimdi doğru merkezin seçilmesi gerekiyor her şeyden önce. Mutlaka başvuruya sahibi kişilerin buna dikkat etmesini ben isteyeceğim.
Hı hı.
Doğru merkezde çalıştıkları takdirde sadece başvuru sürecinde değil, gerçekten yurt dışında hangi ülkenin onlar için doğru olduğunu, nelerin beklediğini, nasıl bir hayat kurabileceklerinin konusunda bilgilendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Artı başvuru sürecinde de çok küçük bir hata başvurunuzun reddedilmesine yol açabiliyor. İngiltere başvurunuzda iş planında yapacağınız çok çok küçük bir hata reddedilmesine sebep olabiliyor.
Hı hı.
Bunun hem tabii ki maddi bir takım zorlukları var. Belli bir vize ücreti ödeyerek başvuru yapıyorsunuz. Ama ondan da önemlisi bence örneğin Kanada 2 sene sürüyor cevap gelmesi. 2 senelik bekleyiş sonucunda başvurunuzun olumsuz olduğunu öğrenmek tabii ki büyük bir hayal kırıklığı olacaktır.
Elbette.
Bu yüzden bilinçli başvuruların doğru merkezler aracılığıyla yapılması bence çok önemli.
Hı hı. Doğru merkezler aracılığıyla yapılmasının önemini de bir kez daha söylemiş oluyoruz.
Tabii ki. Yurt dışına gitmek isteyen, kendisine yeni bir hayat kurmak isteyen kişi ve ailelerimize hitap etmek istiyorum. Mutlaka mutlaka doğru merkezlerle, bilinçli merkezlerle çalışmalarını rica edeceğim.
Hı hı.
Bunları yerine getirdikleri zaman yurt dışında yeni bir hayat, bir hayal değil bir gerçek olabilir.